Sushmita Sen katıldığı bir söyleşide kainat güzeli olduktan sonra oyuncu olmak istemediğini şöyle anlattı. Sen deneyimlerinden bahsederken Mahesh Bhatt'ın herkesin içinde nasıl azarladığından da bahsetti. Kainat Güzeli yarışmasını kazandıktan sonra ailemin yanına döndüm. Önce Mukesh Bhatt, ardından Mahesh Bhatt beni aradı ve bana Delhi'de olduğunu duydum. Seninle görüşmek istiyorum dedi. Ve ben de bir film için aradığını düşünerek Mahesh Bey, ben bir filmde yer almak ve oyuncu olmak istemiyorum. Hayatımda hiç oyunculuk yapmadım. Oyunculuk bilgim yok. Yalan da söyleyemem, herkes anlar dedim. Sonra bana bu kadar düşünme ya, sadece seninle bir kahve içmek istiyorum dedi. Tabii bu benim için bir onurdur dedim ve çok heyecanlandım. Anneme Mahesh Bey benimle kahve içmek istiyor diye anlattım. Görüşmeye gittim ve kahvemizi içtikten sonra bana oyuncu olmalısın dedi. Senden başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece bunu yap. Şarkılar hazır, her şey hazır dedi ve Dastak filmini teklif etti. Bayım ben oyunculuk yapmayı bilmiyorum dedim ve o da bana ben sana ne zaman iyi bir oyuncu olduğunu söyledim dedi. Birkaç görüşmeden sonra evet dedim çünkü Bhatt Bey hayır cevabımı kabul etmedi. Ne bir yardımcım oldu, ne bir kıyafet sorumlum oldu, ne de bir oyunculuk koçum oldu. Gidip çekim yapmam istendi. Bana bir diyalog verdi ve ona çalıştım. Setin ortasında onu bırak, bunu söyle dedi. Bunu söyle dediği bütün bir sahneydi ve ben bir morgdaydım. Cesedin önünde öğle yemeğini yiyen bir adam ve cesedi toplamaya gelen biri vardı dedi. Mahesh Bey son dakika diyaloğu değiştirdi. Karavanımdan indim ve 40 medya çalışanı Mahesh Bey tarafından davet edilmiş ve medyaya bakın kainat güzeli çekim yapıyor dedi. Çok baskı altındaydım ve öfkeyle kulağımdaki küpeyi çıkarıp morga attım. Birkaç çekim oldu ve yapamıyorum. Medya beni izliyor Mahesh Bey, yapamıyorum dedim. Bağırarak Mükeş Bey'e dönüp bunu kim getirdi buraya ya Mükeş, bu hiçbir şey bilmiyor dedi. Sinirlenip arkamı döndüm. Size yapamayacağımı söyledim Mahesh Bey. Ben bırakıyorum. Bana insanların önünde hakaret etmeyin dedim. Tam çekip gitmek üzereyken kolumdan tuttu ve işte öfke bu. Git şimdi çekimini yap dedi. Sonra medyanın yerinde aslında genç oyuncuların olduğunu fark ettim. Kariyerimi Mahesh Bey'e borçluyum. Daha fazla video için bizi takip edebilirsiniz.